Yok yok ya. Niye giriyorsunuz odaya ya? Girmeyin. Ya ah! Hocam çakmağını şimdi ya. Allah Allah. Merhaba kardeş. Görüyorum bugün Slender oynayacağız tekrardan. Bu oyun beni cezbediyor. Arkadaşımın biri Dallama bana dedi ki şu an izliyor zaten o videoyu. Işığı aç dedi. Yüzüm belli olmuyor dedim. Ben de bu tip niye belli olsun dedim amına koyayım. O yüzden ışığı açtım. İşte bugün Slender The Eight Pages oynayacağız. Bu acayip bir oyun ya. Çocukluğumuzun. Bakalım girelim. Aha. Parsec Productions. Parsec Productions Presents. Parsec Productions sunar. Evet. O Slender The Eight Pages. 8 tane kağıt bulacağız bu sefer de. Ayıcık bulmayacağız. Bu arada önceki videoda korkudan Teddy Bears demişim. Aha. Aha, koştuğumuzda el feneri aşağı gidiyor. Ulan oğlum. Acayip bir video şey ya oyun. İnanılmaz bir oyun. Abi ormanın içine dalmak istemiyorum ya. Abi çatır çutur yürüyoruz ya. Çekirgeler hopluyor, zıplıyor, ses çıkartıyor. O ne lan? Aha, korkmaya başladık. Oğlum nefes alma derinden ya. Kadınız bu arada. Nefes sesine bakılırsa. Acayip. Hayvanlara benzirsen. Aha, ormanın derinliklerine daldık. Ah, ışığı kapattım yanlışlıkla. Saatlik. Saatlik ışığı kapatıyor. Abi bu kağıtları nereden bulacağız ya? Abi şurada görürsem var ya altıma sıçarım ya harbiden.
Burada düz mü ilerliyorduk? Ha, ışığı kapattım yine ya. Of. Lan oğlum. Bu ne lan? Soluk soluğa kaldık. Bir dinlenelim şurada ya. 2 dakika da ama Slender gelebilir işte. Öyle bir sıkıntısı var. Buraya da çit gelmiş piç. Amına kodum piçi ya. Amına kodumun oğlu ya. Hiç sevmem orospu çocuğunu. Çocukluğumdan beri hiç sevmem. Amına koydum. Of, hiç kağıt yok, bir sikim yok. Ben anlamadım ya. Abi ışığı aç kapa yapayım gelsin mi? Buradayım. Buradayım. Of. Ya şimdi bir anda çıkacak var ya, altıma sıçacağım ya. Şu an çok alıştım. Rutin geziyorum. Amına koyayım, şurada belirse altıma sıçarım valla. Şurada var mı lan? Oğlum bu kağıtlar nerede ya? Aha. Aha. Bir yere geldik lan. Abi nerede çıkıyordu ya? Vallahi altıma sıçacağım ya. Bu oyunun grafikleri de güzel. Önceki gibi küçük bir oyun değil o kadar. Aha. Ananı sikeyim. Aha geldik. Mekana geldik. Tamam, hatırladım burayı. Burada bir şeyler dönüyordu ya. Ananı satayım. İlk kağıdı burada bulacağız değil mi? Abi şurada çıkarsa var ya. Ödüm bokuma karışır cidden. Of. Geriyor ya oyun. Abi bu ne ya? Grafik bozukluğuymuş. Ananı sikeyim ya. La oğlum. Burada ne var? Ah! Oğlum niye sensitivity bu kadar yüksek? Ayarlamadım neyse. Lan götünden soluyor ya. Nasıl bir... Allah Allah. Çok acayip. Gerçekten. Burada da bir bok yok. Bak hızlı da gidemiyor ya. Şurada bir dinlensek gerçi. Abi hiçbir sikim yok ya. Aha. Varillerin ora. Hatırladım burayı, varilleri. Oyun mu bozuk acaba? Hiçbir kağıt yok, bir şey yok. Ya da ben de bulamıyorum. Ananı satayım. Ananı satayım ya. Of. <clears throat> Ya abi bu korku oyunları var ya. Ya başta korkmuyorum, sonradan geriliyorum ya. Harbiden geriyor yani adam. Oğlum kağıtları ben de göremiyorum ya. Kağıt yok. Aha. Oğlum niye solumayı kestin ya? Aha. Davul çalıyor yine orospu çocuğu ya. Zurna da çal. Zurna da çal. Ananı satayım. Işık. Lan ışık. Davul çalıyorsa geliyor demektir. Aha esinti geliyor. Esinti geliyor. Abi kağıt yok. Kağıt. Abi hiçbir görüş alanı da yok ya. Allah'ım yarabbim. Of. Abi şurada bir anda çıksa var ya hiçbir bok göremem ya cidden. Şuna baksana, görüş alanım yok resmen. Abi yine soluk soluğa kaldık ya Allah'ım. Ha şu ağaçta mı vardı lan yoksa? Abi burada geziyoruz, birazdan gelecek bu piç ya, ben biliyorum. Ben malımı bilirim abi. Vallahi malım. Ananı satayım. Of. Of tüylerim diken diken oldu. Anasını sattığımın. Abi ormana gireceğiz değil mi her türlü? Sike sike. Abi görüntü bozuluyor gibi oluyor. Korkuyorum ya. Ah! Nerede? Nerede? Göremedim, göremedim. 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 Oradan mıydı? Aa görüntü gidiyor. Geliyor, davul çalıyor bir de ya. <laughs> Anasını satayım. Göremedim de görüntü gitmeye başladı. Aha. Bulduk. Kağıdın birini bulduk. Ah. Abi göremiyorum ki piçi ya. Acaba oyunun karanlık kısmını mı açsam, biraz aydınlatsam mı oyunu? Uf. Ha görüntü gidiyor. Görüntü gidiyor hoca. Beni ormana sürüklüyor. Piç. Tam piç ya. Abi nefret ediyorum bu adamdan ya. Neyse bir tane kağıt bulduk en azından. Of.
Abi davul çalma, davul çalma. Buna koyduğum ya. Abi bu ağaçların arasında bulmuyor muyduk ya bu şeyleri? Kağıtları. Aha şurada. Arada bir adam gördüm. Gel oğlum. Abi bakıyorum bakıyorum. Yemin ediyorum terlemeye başladım ya. Abi bak ormana giriyorum. Ormanda bir şey yok. Düz gidiyoruz. Yoldan gidiyoruz. Ananı! Geliyor. Geliyor. Evet ormanda bulacağız doğru. Aa geliyor geliyor geliyor. Hala geliyor. Hala geliyor. Abi o kadar uzun bacağım var lan. İki adım atsan beni yakalarsın aslında. İşte mal. Mal olduğu buradan belli. Bütün haritayı of. Abi bakarsak yakalanırız. Bakarsak yakalanırız. Beni yine ormana sürükledi. Abi ben kağıtları ben de göremiyorum ya. Of. O bidonların arasında da yok. Yine soluk soluğa kaldık. Su sesi geliyor bir de. Oh şurada var ya. Aha. Aha aha burada da olacak bir tane. Tamam buldum buldum mekanı buldum. Bir de piç nasıl ayakları uzun ya bunun bacakları. Hemen yakalıyor ya. Abi şurada bir tane olacaktı ya. Zaten buraları eğer şey yapamazsam keserim. Işığı bir açalım kapayalım. Ha bu ne lan? Aha buldum. Aha buldum sonunda. İkinci kağıdı buldum. Uf. Demek ki harita büyükmüş. Aha kaçamazsın diyor. Kaçamazsın diyor. Nereye kaçamıyorum piç? Ben kaçarım. Kaçarım oğlum. Senin haberin bile olmaz. Geri zekalı. Başka var mı la? Bu duvarlara iyi bakalım. Yine hışırtı gelmeye başladı. Direkt şurada karşıma çıkarsa altıma sıçarım şu an. Abi yakalarsa sıçtık ya. Vallahi sıçtık. O kadar kaçtığımız boşa gitti yani.
Arkamda mı? Değil. Lan o kadar uzun bacakla nasıl yakalayamıyor? Küçücük bir kızım ben daha. Geri zekalı. Abi hiçbir şey görünmüyor ya. Bu kadar mı? Ağaçlara bakıyoruz. İkinci kağıdı anca bulduk ya. Burada haritanın sonu yani. Diğer bir ucuna gittik şu an. Önüme çıkmaz değil mi bir anda? Abi şu an bir gerdi. Niyeyse oyun. Uf. Aha, aha, nerede, nerede? Aa, geliyor. Vallahi yakalanıyoruz. Kaç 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 kaç. Vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım, vallahi kaçtım. Kaçtım, kaçtım. Sakin, sakin. Tamam. Sakiniz şu an, sakiniz. Oğlum iyice kararıyor lan. Hiçbir şey göremiyorum. Ana, neymiş la? Of. Ya abi bir tane kağıt bulacağız. Amına kodumun yerinde. Orman, kocaman orman. Bir tane kağıt bulamıyoruz ya. Aha. Aa, ışık kendi gitti. Lan ışık. Işık yok. Vallahi ışık yok. Aa, şu an sıçtık. Vallahi şu an sıçtık. Işığın şeyi mi var? Pili mi var oğlum bunun? Vallahi sıçtık şu an. Karambole gidiyoruz vallahi. Hiçbir bok da göremiyoruz. Işık olmadan ben zaten bir şey göremiyorum. Işıkla da göremiyorum ki. Bari şöyle sol tık yapayım da kağıt mağıt denk gelirse. Abi niye ışık yok ya? Allah Allah, ışık gitti. Harbiden şaka gibi ya. Bizi karanlıkta sürüyor. Şimdi bir anda karşımıza çıkacak. Kesin. Abi ışığı yakamıyorum. Of. Bir anda karşımıza çıkacak. Piçin evladı. Gerçi ben bu oyunu çok da oynamadım da. Misafirlikte arkadaşımda oynamıştım. O kadar. O oynuyordu. Ben izliyordum hatta. O zaman bilgisayar falan yok tabi, bilmiyoruz. Bilgisayarım yoktu benim. Öyle misafirliğe gidince gariban oynuyorduk. Abi ha, sohbet ediyoruz bir yandan da. Abi yok ya, ışık da yok. Aha, müzik geldi. Müzik geldi.
Oğlum müzik niye geliyor? Ananı! Ah! Of! Ananı satayım. Of! Bir anda çıkmayacak değil mi? Üstümüze atlamasın lütfen. Zaten şöyle kamerayı tutuyor, bize bir şeyler yapıyor ya mal. Abi ışık yok. Bak bak. Jump scare yiyoruz. Bak baba, aha orada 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 orada. Ekran karardı yine. Uf, kalbime inecek ya. Lan mal mal dolaştırıyor bizi ya. Hani 8 kağıt bulacaktık? Hani? Hani adalet? Bize ışık vermiyorsun daha köpek. Ananı satayım. Geldi aha. Oh. Yakalandık. 2 kağıt bulduk sadece. Hiç. Ben şeyde çok vakit harcadım. Buralarda sağa sola dolandım ya. Aynen. Bak şimdi bir tık daha. Şimdi bir tık daha bak. Kırmızı taş varmış. Bunu görmemiştik. Lan bayağı parlaklık arttı. Demek ki ikinci elde atıyor. Artıyor. Aha bak, kağıdın birini bulduk. Okumadım. Neyse, okumaya fırsat yok. Davul çalmaya başladı bile bizim için. Evet. Şöyle iyi bakayım. Yoksa bu bize... Abi. Of ya. Anasını satayım var ya, ben bu Slenderman'den bıktım ya. Karanlıkta koşuyorum. Aa, görüntü gidiyor, görüntü gidiyor. Ya bak. Bizi ormana sürüklüyor ya. Ondan sonra kayboluyoruz ormanın içinde. Bak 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 bak, arkamdan geliyor. Işığı kapatınca göremiyor mu acaba bizi? Öyle de bir durum var tabi. Neyse, şu tarafa doğru gideceğiz. Arkamızdan belirmesin bir anda. Başka hiçbir şey istemiyoruz değil mi Slenderman? Abi bana bir Slender ver. Bu espriyi de her zaman yaparım. Ananı satayım, arkamdan geliyor yine. Bura nere? Ha, varillerin orası. Burada da bir tane kağıt bulmuştuk. Buraya da bir bakalım hemen hızlıca. Ha, yorulduk yorulduk. Ah Slenderman. Seni asla dilendirmem. Of.
Abi şu varillerin arasında bir tane kağıt bulamadık ya. Baya parlaklık arttı lan bu arada. Demek ki ikinci elde artıyormuş parlaklık. İlk elde çok yoktu çünkü hatırlıyorsan. Allah. Aa orada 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 piç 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 piç. Abi yeter ya, benim peşimi bırak. Bak soluk soluğa götümden soluyorum ya, yapma. Gözünü seveyim yapma ya. Beni bırak, beni bırak. Ananı kaç kaç kaç. Aa direkt adamın üstüne gittim. Yok ya. Ben oynamıyorum bu oyunu. Beceremedim. Kardeş bugünlük de böyle olsun. Bu videoda da böyle bir şey yapalım dedik. <sighs> İyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum da biraz gerildik. Gerek yoktu. Slenderman'i de gerdik. Davul çaldı bize bir ton. Müziğe baksana zaten. İyi, kendinize iyi bakın. Öptüm bay soktum say kardeş.